Arkadaşlar bugün çocuklarımla kek yapacağız. Bugünkü kekin adında Eymen'le Ege keki koyuyoruz. Şimdi öncelikle Ege'cim nasıl başlıyoruz?
İlk önce yumurtayı döküyoruz.
Evet. O zaman şekeri de kim dökecek?
Ben.
Eymen. Hadi bakalım dikkatlice dök bakalım Eymen.
Tamam.
Dök. Aferin. Tamam.
Tamam.
Şimdi bunları çok güzel bir şekilde çırpıyorsunuz.
Aa.
Tamam, ikiniz de. Dikkatli Ege, sen şeyi tut. Bunu böyle tut.
Basayım ben.
Bas Eymen. Bırakma elini Eymen. Böyle beyaz köpük olana kadar çırpacaksınız. Evet, bakıyoruz. Evet Ege'cim, şu an kıvamı olmuş. Salla dikkatli bir şekilde yavaşça. Bekle. Bırak elimden. Buraya tabağımıza koyacağız şimdi. Şimdi içine dikkat, ama önce bir dakika bırak. Fırınımızı açmadın. Fırınımızı aç. Nasıl çalıştıracağım diyorsun? 180 dereceye getireceksin.
Oldu.
Tamam, bakayım. Tamam. Şimdi yağını dökeceksin. Dikkatli bir şekilde dök.
Çok dikkatli.
Evet, çok dikkatli abisi. Tamam. Evet, şimdi dikkatlice makineni al.
Ay.
Sok içine. Yavaşça karıştır, yavaş. Ama tabağı tutun. Leğeni tutun.
Tuttum ben.
Tamam. Al. Beğendin mi Eymen? Hadi abisi biraz Eymen'e de ver. Dikkatlice tut Eymen.
Hayır.
Evet, bas.
Bas, bas oraya.
Evet, iyice yağı yedirdiniz mi içine?
Evet.
Evet, şimdi Eymen'in elinde dursun bu. Tut Eymen bunu, sıkıca tut. İki eline tut. Hayır, buradan tut anneciğim. Heh. Şimdi abisi sütü dök içine. Dikkatlice, yavaş yavaş. Aferin size.
Bas Eymen.
Hadi şimdi çalıştır. Tut Ege'cim bunu sakın. Süt yavaş. Yavaş derecede.
Evet.
Ben hocam.
Tamam. Hadi abisi unu dök. Ne koyduk? 2,5 su bardağı unu koyduk.
Ama ben olacağım.
Unumuz elenmişti.
Ben olacağım.
Durun bir dakika. Şimdi kabartma tozunu Eymen koyacak.
Abi Açayım ben.
Ama sen abisi aç ona.
Abi o bu var gittim orada.
Tamam. Hı.
Ben anne.
Tamam, dikkatlice koy bakalım Eymen.
Bir dakika ben de.
Aferin. Hepsini boşalt içine. Boşalt, boşalt, boşalt.
Evet.
Abisi diğerlerini de aç Eymen'e.
Tamam.
Bir tane bu.
Evet, onu da. Onu da böyle kenarına dökün.
Dökeyim ben.
Kenara dök ama Eymen.
Tamam ben.
Tamam, onu da Eymen'e ver abisi.
Bu bende.
Tamam, şimdi
Ama daha bitmedi.
tamam. İyice bitir içindekini. Bitti mi?
Evet.
Tamam, şimdi yine yavaş derecede çalıştırıyorsunuz.
Nını bende.
Tamam, sen de üstten tut, abine yardım et. Yavaş, abisilerini tutmayı unutma. Bir dakika. Şimdi hamurunuz oldu mu?
Evet.
Oldu. Tamam. Şimdi yarısını bunun içine dökeceğiz. Ege sen dök.
Sonra yine tartacağım.
Tamam.
Biraz.
Yarısını azıcık dök. Dök azıcık daha. Yeterli. Tamam. Şimdi peçeten nerede? Sildireceğiz. Al abisi, ben tuttum. Sen sildir kenarlarını. Hamurlarımız akmasın.
Yine tartacağım. İyi oldu bir bakacağım.
Tamam, bakarsın iyi olmuş mu diye. Şimdi dur Eymen, bekle sen.
Kakaomuzu dökeceğiz.
Birazcık kakao dök. Çok değil. Biraz daha. Tamam, yeter. Şimdi karıştır bakalım. Azıcık daha dökebilirsin.
Ama banana bakacağım.
Tamam, bakacaksın anneciğim. Tamam. Şimdi Ege'cim bununla yavaşça iyice yedireceksin onu içine. Evet, iyice simsiyah olacak.
Çok çirkin oldu bu.
Çirkin olmadı, lezzetli oldu o. Sen kakaolu keki
Bu ya çirkin oldu. Üstü de oldu.
beğenmedin mi?
Hı? Çok.
Bu siyah oldu anne.
Tamam, biraz daha karıştır. Bak altta ben görüyorum burada bak. İyice yedirmemişsin.
Yani iyi oldu, tanıdım, iyi oldu.
Beğendin mi?
Hı?
Kim yaptı o keki?
Anne.
Abisiyle Eymen yaptı.
Abim Eymen.
Evet. Şimdi biraz sonra bunu kalıbımıza dökeceğiz.
Niye tadına bakacağım?
Tamam. Hadi abisi Eymen azıcık tadına baksın. Dur. Dikkatli kaldır. Azıcık bak Eymen. Heh, tamam. Nasıl olmuş?
İyi.
İyi mi? Beğendin mi? Tamam.
Ben çekeceğim var 20 tane.
Tamam, peçete vereceğim. Ver abisi peçete. Dikkatli ol, düşmeyesin. Hadi şimdi kalıbımızı hazırlayalım.
4.
Evet, kekinizi hazırladınız.
1, 2, 3.
Kalıbımızı da hazırladık. Hadi dökelim bakalım. Eymen sen şekil vereceksin, tamam mı anneciğim?
Mamam.
Yarısını Egeciğim. Dök dök dök. Tamam. Altına değdirme. Şimdi koy onu kenara. Şimdi kakaonu dök. Kaşık al. Yine gezdire gezdire. Evet.
Vay.
Evet, çok güzel oldu değil mi Eymen?
Benim kekim çok tatlı oldu.
Evet.
Hakikaten. Ay, putek.
Gerçekten mi? Evet, kakaolu kek yapıyoruz ya hani.
Aa.
Şimdi siz abinle yaptınız. Dök dök dök.
Ben de keçi.
Hepsini böyle kaşıkla bir güzel sıyır anneciğim onu.
Anne buldu. Nereden buldun?
Evde vardı. Yavaş dikkat et sen. Kafanı vurduruyorsun.
Babam buldu bir yandan.
Evet, vurdu.
Çok acıdı biraz.
Hani bakayım aşkıma ben. Hani öpeyim. Oh. Geçti mi?
Hı?
Tamam abisi, oldu mu?
Evet.
Tamam, alayım ben onu.
Ben de keçi taktım sana.
Tamam, şimdi abisi öbürünü de tamamen üstüne sil ellerini, aferin.
O da üstüne yaymayı.
Tamamen onu da o diğer kaşıkla sonra şey yaparsın kalanlarını.
Tamam.
Şu üsttekine değdirme. Aferin size, çok güzel kek yaptınız. Kaşığını al anneciğim. Yapıştı mı? Başka kaşık vereyim.
Evet, başka bir şey var.
Ne yapacaksın?
Şimdi keçi tutacağım.
Tamam dur. Dur abine engel olma. Dikkat et.
Tutarım.
Aferin ama yere dökülür Eymen. Koy onu oraya.
Tamam. Aldım.
Tamam. Şimdi sıra Eymen'e geçiyor abisi. Kekin bittiyse sıyır onu. Heh. Ver onu da bana. Alalım buradan. Şimdi Eymen'in önüne koyacağız. Evet bakalım, şekil vermesi de Eymen'e. Al bakalım Eymen'cim. Nasıl yapıyorduk? Çizdire çizdire. Aferin.
Çiz çiz, çektir çektir. Nasıl yapıyorduk böyle? Böyle böyle ortaya ortaya.
Ehe ben de.
Evet, sen biliyorsun onu.
Hı? Hı? Benim de orada. Orada.
Oldu mu?
Tamam. Orada. Evet oldu.
Tamam. Şimdi fırını açacağız. Bir dakika bekle. Sen oradan yavaşça aşağı in.
Yeni bir tane.
Allah. Dur abi, şimdi fırını aç.
Yeni bir tane.
Tamam.
Dur vereceğim.
Yeni bir tane.
Al.
Yani.
Al bakalım. Dur. Dikkat et Eymen. Ege sen de dikkat et. Fırın sıcaktır.
Anne.
Dikkatli koyman gerekiyor.
Anne. Anne. Şimdi nereye tane?
İki elini al.
Anne.
Hı.
Nereye tanana bakacağım?
Dikkatlice koy.
Nereye tanana bakacağım?
Ortaya doğru ittir. Dikkat et eline de. Aferin. Kapat.
Ama bak.
Şimdi 45 dakika böyle tutacağız.
Bak az tanana az tanana bak.
Hiç ellemeyeceğiz. Ne oldu annem?
Az tanana baktım.
Sonra pişince bakarsın artık. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, bekleyelim pişmesini, izleyelim buradan. Bak koyduk fırınımıza.
Ben giyineceğim orada.
Kekimiz pişecek. Arkadaşlar tekrardan geldim. Kekimiz oldu. Çocuklarımın yaptığı kek muhteşem görünüyor. Üzerine de çikolata sosu döktüler. Kendi isteklerine göre. Bu keki biz bayıla bayıla yiyeceğiz. Evet, şimdi size kesiyorum. Şöyle keseyim, göstereyim. Çocuklarımın ellerinden kek yiyeceğim. Bakın arkadaşlar, şekillerini onlar verdiler. Şöyle göstereyim. Bakın. Gayet güzel, muhteşem bir kek oldu. İki renkli yaptılar. Biri kakaolu, biri sade. Bizden böyle videolar bekliyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Anne poğaça çok.
İyi akşamlar.
Anne poğaça.